Da yine otobüsü deraylar 6 kişi ölüyor. Ölmüş. Simit yiyeceğine kaldı elinde. Rızkı çesin. O öbürünün çiçesin. İyi ki bilmedim. Şimdi sen de belki de hayırlısı olsun diye gideceydin oraya. Belki anladın mı? Başına gelecek bir felaket, hayırlısını isteyeceksin. Çocuğunda, hanımında, paranında, ömründe, ölümünde, ölümü bile bana ne diyordum? Başına geldi bir musibet. Ya Rabbi, canım al da kurtulayım. Öldükten sonra dirilmeye, hesap vermeye inanmıyorsun mu? Dinlersin. Anla bel ba'su ba'del mevt, mevt olan çok Ahmet. Öldükten sonra tekrar dirilecek. Anladın? Diyor ki Peygamber Efendimiz, yaşama hayırlıysa yaşat diyeceksin. Asi olan, günahkar olan emaneti teslim ol. Nasıl olsa öleceğim bir gün. Hayırlısını isteyeceksin. Anladın mı? Hiç? Yine saman yolunu izleyelim. Adam yobaz mı yobaz? Ağır. Allah'ın her şeye gücü yetiyor. Bana niye bir oğlan vermiyor? Oldu oğlum. Babasını dövüyor, anasını dövüyor, rakı içiyor, babasının anasını parasını çalıyor. Onu bunun üstüne araba sürüyor. Ne biçim çocuk? Canavar. Oranın muhtarı diyor ki, sen Allah'a karşı büyük konuştun, büyük lokmayı böyle. Hayırlısı olsun değil mi? Olmaz. En sonunda babası asıl kendine ağaç. Hayırlısı olsun diyeceğiz. Her şeyin hayırlısı.
Hayırlısı olsun.
Evet. Tabii görüşürüz. Tut.